Aynen şu an kasaba geldik. Kasaptan et alacağız baba.
Ne alacağız?
Tavuk alalım.
Bence de tavuk alalım.
Şey mi kanat mı alsak Emre?
Kanat mı, meme mi yoksa
Göt mü?
dübürümüz yok mu kral?
Şu ka- kanatlar küçük mü?
Kanat, kanadın %80'i kemik oluyor bence ya.
Ya da şey alabiliriz. Şey yapabiliriz. Aynen. Bak şu derili et var ya, derili but var. Bak şu kemikli derili.
Hı hı. Tamam.
Onun kemiklerini ayırtalım. Direkt deri ve e, eti.
Peki şu ne kral? Sanki mangallık gibi bu.
Kanka o iğrenç bir şey ya.
Olur.
Allah belasını versin.
Soslu mangal ee?
Aldım baba. Aldım. Hiç et yok. Sadece kemik var tamam mı? Kemik ve e, şey deri. Yani o gelmez bize. Bizim kesinlikle şey almamız lazım. Dur kamerayı çeviriyor mu? Ne yapalım baba? İyi mi çıkıyoruz?
He. Sağ eline çekiyorsan istersen.
Şey alalım. Ben şeyi istiyorum. Şunu.
Hı. Ha, ama onda çok kemik var gibi kral.
Onun kemiğini ayıracağız baba.
Diyorsun.
Onun kemiğini ayıracağız.
Şöyle soslu kemiksiz bir şey yok mu acaba?
Evde siyah kola var, siyah kola.
Bende sos var. Ben aldım baharat.
İlaveden al.
Hı hı. Ben direkt şunu alacağım kanka.
Muhabbet.
Güzel. Ne?
Siyah kola muhabbetini duymadın mı?
Ha duydum duydum.
Bizde var mı siyah kola?
Var. Merhaba.
Evet. Çek.
Abi bir, bir selam ver abi insanlara ya.
Selamun aleyküm.
<laughs> Eyvallah. Öyle video çekiyoruz abi. Şeyde canlı yayın değil yani.
Evet.
Aynen.
Afiyet olsun.
Ana olsun. <laughs> Eyvallah sağ olasın. Şundan alalım baba.
Evet onlar muazzam.
Güzel değil mi abi bunlar?
Yaptığın zaman nasıl yapıyorsunuz bunları?
Abi direkt tuz, karabiber ve mangal. Ne diyorsun?
Ondan başka nasıl ediyorsun?
Valla başka bir şey bilmiyorum ama kemiğini ayıracağım onun.
Yok. Kemiğiyle birlikte bırakacaksın. Sivri bıçakla deleceksin içini.
Ha.
İçerisinde olan kanını boşaltıyor. O zaman lezzeti hmm, yarasın.
Yani delik mi aç diyorsun şeyi?
Tabii böyle bıçakla vuracaksın.
Tamam. Tamam. Ama derisi tabii kalacak. Kemiğini ama kemiği çıkaralım.
Yok. Yok. Deriye kemiği de çıkarsan çıkarmasın da ama bence kemikli daha iyi.
Anladım. Tamam öyle alalım direkt.
Çektiğin zaman öyle çevirirsiniz.
Aynen daha rahat olur değil mi?
Daha rahat.
Tamam. Ama kanat çok az et var diyoruz. O tadı
İşte on- onu da onları da böyle deleceksin.
yaparken değil mi?
Sağlı sollu deleceksin sivri bıçakla, sebze bıçağıyla.
Tamam. Pişirirken deneyelim o zaman onu. Ya da arkadaşı söyleriz yapar.
Direkt mangallık bir şey yok mu?
Aslında var ya abi, aslında bunu kendin götürüp evde yoğurt Koyacaksın.
Bekleteceğim falan değil mi?
Biberine çevireceksin, bekleteceksin aman o tadına ona da biraz da hafif zeytinyağı vuracaksın.
Evet.
Yok, o olmaz, o olmaz.
Yok.
O zaman ona yetene kadar git iki rekat namaz kıl.
Abi. Namaz
He?
sindirirsin ha.
Niye? Harama bırak.
Yalnız bu bıyıklarla şimdi hiç bu uyuşmadı. Onun için bizi kandırma yani.
Ne canım? Adam
Ben, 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 ben Osmanlı torunuyum.
İzleyiciler de söyleyecektir.
Devlet neredeyse hakiki bir milliyetçi ülkücü, eski ülkücü, yeni çakmalardan değiliz biz.
İyi Parti değil.
Siz şu andaki namusunuzu bize teslim edersiniz, kardeşinize teslim, o aynı görürsünüz.
Evet.
Şu andaki milliyetçiler götürüyor bir kadın gülüyor, haydi yallah. Onlardan vatansever olmaz. Değil mi bak?
Gerçek vatan gerçek vatansever eski ülkücüler diyorsun.
Evet.
Size yemin ederim şu an nerede olduğumuzu bilmiyorum. <laughs> Ama yaklaşık 5 santigrat derece suya girip şöyle bir adacığa giriyoruz. Bu adacıkta piknik yapacağız. Gerisini siz düşünün. Yani böyle bir durumdayız.
Böyle bir olay.
Böyle bir olay. Arkadaşlar.
Arabayı satıyorsun.
Aferin lan sana. Aa güzel.
Dur ben o tarafa geçeyim.
Şöyle, evet, güzel işte bunları.
Şimdi geçeyim. Orası manzara da iyi. Hı hı.
Şu anda neredeyiz? Güzel bir soru. Şu anda Antalya'nın Düzlerçamı'nda ormanın bayağı derinliklerine kadar geldik. Bir tane su bulduk. O suyu takip ettik. Şöyle bir yer bulduk. Ya burası da yükselir mi, yükselmez mi? Onun hakkında da hiç bilgimiz yok. Ama biz risk budur dedik ve mangal yakacağız burada. Çocuk bebeklerimizi <laughs> oraya koyduk. Emre kadim yakın dostlarımdan biri. Kendisi burada mangal yakıyor. İşte bu şekildeyiz. Birazdan mangal yakacağız. Burada muhabbetler edeceğiz. Ee, zaman geçireceğiz. Ee, şu güzel doğanın tadını çıkaracağız.
İçeceğiz.
Özellikle bebeklerimizin bu güzel havayı, bu kuş seslerini, bu mıcırdamaları, her şeyi duyması, şu su sesini duymasını istiyorum.
Девчонки, вы что ли приехали на пикник? Смотрите, какое красивое место. Вау. И слева, и справа водичка. Девочки приехали на пикник.
Düşmüyor kanka. Yok tutuşuyor.
Şöyle bitecek lan.
Aşkım sen şey yine unuttun değil mi? Merdiven. Oy, Eldiven.
Tutuşturucu mu?
Eldiven.
Ha aşkım var ya su.
Çıkar mı?
Ben deterjan da aldım. Deterjanımız da var.
Даниэль, не делай так.
Oink oink.
Evet şu anda mangalı tutuşturmaya çalışıyoruz. <laughs> Emre sen ne yapıyorsun? Emre çeksin.
Kanka bunlar kurtaracak gibi.
Baba onlar bizi kurtaracak da ben bunu tutuşturdum zaten.
Aa iyi.
Yani şu anda bir sorun görmüyorum. Ama gene dursun. Aynen at öyle.
Oo!
Oo.
Yani beni şey e, yalancı çıkardı ya.
Mangalımız. Ellerini yıkıyor.
E, bu şey özelliğini kaybetmiş aşkım.
Hmm.
Tek ben hatırlıyorum o tek ateşle yanıyordu yani.
Ben de yardım edebilir miyim?
Biz onu ne zaman kullandık en son?
Geçen sene oldu ya. Bir sene oldu mu? Ne zaman kullandık biz onu?
Aslında yitirmemek lazım da.
Ben Aa şeyde cinsiyet partisinde.
Aa Cinsiyet Partisi'nde evet.
Bir sene değil.
Bir sene değil. Yine yenisini almak gerekiyormuş herhalde. Tamam tamam yeter o. Tutuştu o kanka.
Ne
Kral dök bakalım zeytinyağını ya. Şöyle oh be babacığım. Öf be. Tamam yeter yeter. Bokunu da, bokunu da çıkarmayalım evet.
Bokunu çıkarma
Şu şekilde. Ne diyorsun babacığım? Yorum.
Ya var ya üf diyorum ya.
Şu an fenalardayız.
Bu ne diyorum ya? Bu ne ya?
Bu bir olay. Bu olayı başka bir şekilde açıklayamıyoruz. Her şey ortada diyoruz. Sonsuzluk nehirindeyiz.
diyorum.
Götümüzü semaya verdik.
Yüzlerce mi olayı?
Düzler çamı muhabbeti. Düzler çamı.
Krallar mangalda.
Krallar mangalda evet. Suyumuz var. Her daim temiziz. Etlerimizi koyuyoruz şu şekilde. Tavuklarımızı güzelce sosladık. Yani inanılmaz bir sos. İnanılmaz bir tavuk olacak diye düşünüyoruz. Dayı ne yaptın ya?
Biraz güneş gidince donmadık mı?
Yok babam. Sen rahat, sen rahatta kalsana ya.
Kanka. Süper bir şey sezdim ben kanka.
Ne gerek var mı?
Var.
Tamam ben de dursun. Belki gerek yok belki var.
Suya atma.
Kaybetme ama tamam mı?
Ta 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 ta.
Küçük.
Babulikaya.
Ee,
Bana baharatları yapabileceğim mi ya?
Evet kral.
Naomi.
Oo,
Soranın biberi. Oğlum çok güzel lan.
Sen bir dur hocam ya. Sen bir dur ya.
Oğlum ben fullleniyorum lan.
Sen hocam hayatta kral suyu.
Sizi bıraktım lan ben.
Ne?
Ben yanarım.
Nerede? Ne?
Orada içinde olsa.
Emecek mi? Emecek mi? Emeyecek mi?
Gökhan sakla.
Ben emmiyor herhalde.
Hı hı. Tamam. Тебе не холодно, Даниэль?
He?
Ben bütün video sakat gibi tutuyorum.
Baboli Cengiz. Olay işte tam bundan ibaret.
Omi.
Daniel, onları da devirme lütfen.
Bu nedir be? Kardeşim bu ne amına koyayım? Kral rakı şeyde. Ee, çantada. Şu sarı çantada evet.
Burada mı? Ha. Ne yapalım koyalım mı? Kanka onu çevirirken gözünü seveyim. Oğlum o ateşin olmaması lazım kanka.
Yeah. Bırakma
Şöyle bir şey mi diyorsun dayı?
Evet aynen.
Sana strike lazım Gökhan Bey.
Gökhan Bey.
Daniel koy onu şimdi içmeyeceksin ki.
İçmeyeceğim ki elimde.
Dayı midem var ya nasıl yanıyor ya?
Oha benimki de.
Su iç.
Su mu?
Ama içemiyoruz kanka.
<laughs>
Öyle bir sıkıntı var.
Bak.
Uhu.
Bak. Şu ormanın her yerine varayım.
Bak güneş şöyle giderse sıkıntı yok daha.
Ya böyle gidiyor kanka.
Gökhan.
Ama çok güzel amına koyayım değil mi ya?
Kanka çok güzel de çok geçe kaldık.
Gökhan orman içinde benim sesimi duyabilir misin mesela?
Olsun yeni mekan bulduk değil mi aşkım?
Hı hı.
Var.
Oo!
Bu nedir amına koyayım?
Şey nerede?
Kardeşim bu nedir be?
Kurbağa.
Kurban şunu yesene ya.
Kurbağa bırak dedi.
Sen nerede kurbağa?
Kurbağa bırak bırak dedi.
Ben yazın burada yüzüyorum bu arada.
Gökhan! Gökhan! Gökhan!
Ne oldu?
Gökhan ayakta nerede acaba? Yok.
Güzel oluyormuş kanka. İyi de yani. Aşkım kadraj nasıl şu an?
Şu an iyi. No, 0.5'te çekiyor ama.
İyi mi? Ha, okey.
Daniel de görünüyor.
Daniel kurbağa kaç. Ha?
Yalan. Ya.
Evet dostlar. Biz manzara eşliğinde mangalımızı yakıyoruz. Daniel dikkat et düşme.
Ben boğuluyorum şu an orada.
<laughs> Değil mi?
Şu an boğulacak gibiyim ha.
Ama ben bu dumana bayılıyorum ya. Yani şu araba sürerken bazen çalçıya oradan geçiyorum kemere giderken. Bu koku geliyor bana.
Ha.
Ya diyorum ki baba bu nedir be?
Nedir dayı?
Bu nedir
Bu nedir be?
Şu an benim de orada olmam lazım amına koyayım diyorsun.
dayı?
Aynen aynen öyle muhabbetler dönüyor. Etrafta.
Ya bırakın ne diyor? Ne
He.
Değil mi?
Onlardan al bence oynar. Gel. Emre. Gel.
Daniel.
Al. Al bir Emre.
Yok elimde koyayım
Benimki böyle. Ha, bacağım. Bacağım dondu. Dondu.
Aa ayağım dondu.
Söylenmedi hiç. Sana
Bak
Nereden
Ufak ufaktan.
İnce ince. İnce ince.
Ufaktan ufaktan. Pazardan.
Adam der diyor değil mi?
Ne?
Bakalım muhabbeti. Small talk. İşe yaradı mı bakalım. Dayının small talk geldi kadraja girdi amına koyayım.
Sanki Gökhan. Hem. Hem. Meyve. Söylenmedi hiç.
Ne durumda salatalar aşkım?
Hazır birazdan.
Bunlar hepsi aynen yani.
Daniel dur lan.
Baba nasıl?
Yummy yummy.
Nasıl?
Gökhan.
Gökhan.
Lan acıdı.
Gökhan Bey.
Sen de beni düşürüyorsun.
Düşürmedi.
Gökhan Bey.
Bak sen.
Ben bakıyorum.
Ben dayımın.
Bebişlere.
Emre yerini kaptım.
Ne oldu?
Ne oldu?
Müşi.
Ne oldu? Neden ağlıyorsun sen?
Bak şuradan bir şey yok.
He?
O.
Neden ağlıyor? Kardeşin neden ağlıyor? He?
O em emzik düşürdü.
Ne oldu? Ha? Ha doğru.
Git.
Al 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 burada al. Direkt gitti. Sen de istiyor musun emzik? He? Küçük Gökhan. Gökhan ikizi bu Gökhan'ın ya.
Evet.
Hı. Ya bu ne tatlılık ya. Bu ne tatlılık ya. Bu eller ne ufacık. He?
Tamam Atayım mı Gökhan?
Hayır.
Yok yok yok.
Sevdiniz mi burayı? He? Beğendiniz mi? Beğendin mi?
Aa, hayır
Hı? Hı?
Söyle.
Hı? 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 Hı?
Bence okey ya.
Aşkım dursun biraz yoksa şey olacak.
Hı? Hı?
Şey.
Hı?
Gerçekten daha
Hı?
Durdu.
Ha bu antrikot.
Yok değil mi?
O ne şey?
Tavuk.
Hangi?
Bizim yaptığımız evde. İnanılmaz bir sos. Şuraya bakar mısın şu görüntüye?
Evet. Bu taraftan işte daha güzel olur bu şekilde.
Harika ya.
Tripod olsaydı tam suya koyabilirdim.
Şuraya koyardık tripodu.
Burası bizim alanı.
Mangalı şurada yakardık.
Alan.
Emre çok rakı içesim var be. Yani.
Daha koyayım mı artık ya?
Koy kral koy. Etimiz pişti zaten şimdi ben artık yeriz yani. Evet evet dostlar. Biz istirahate çekildik. Mangalımızı yaktık şu şekilde. Etlerimiz hazır, salatamız hazır. İnanılmaz keyifliyiz. Sen ne düşünüyorsun babacığım?
Ya var ya huzur doluyum ya. Mangalımız hazır. Rakımız var. Salatamız hazır.
Ortam şahane.
Ortam şahane.
Su sesi.
Şıkır şıkır su sesi. Hafiften böyle bir serinlik.
Değil mi?
On numara ortam ya.
O zaman rakımızı yudumlayalım.
Bilmiyorum abi.
Babacığım sağlığımıza diyelim.
Şerefe kardeşim.
Götürelim.
Oo. Wow. Güzel.
Harika bir rakı kanka bu.
Akıyor.
Akar gider hiç zorlamaz.
Sadece aktı. Neydi bu? Yeni kulüp.
Kulüp rakı.
Güzel.
Tek aşkım ya kulüp rakı.
Ya tripodu da evde unuttuk. Hatunumu yoruyorum. O yüzden çok video kaydı alamıyoruz. Hani bu şekilde ayağa kalktığı zaman çeker misin bizi diyoruz. Çekiyor sağ olsun. Bugün tripodu unuttuk. Her şeyi aldık ama bir tripodu unuttuk yani. Bugünlük de böyle oldu. Yapacak bir şey yok. O yüzden kısa kısa videolar çekiyoruz. Tamam. Devam o zaman.
Tamam hadi bakalım.
Baboli ne diyorsun ortam?
Ya var böyle bir ortam yok ya.
Ne o?
Ama ben sana ne dedim? Çok şahane doğal bir ortam demedim mi ama?
Güzel ortam. Yani şu an ışık da tam yüzümüze yüzümüze vuruyor.
Evet.
Harika bir ortam. Çok güzel bir manzara var.
Gün, gün batımı ışığı.
Şöyle sonsuzluk nehrindeyiz arkadaşlar. Şöyle bir ortamımız var.
Aynısını.
Mangalımız. Bir taraftan yiyoruz, bir taraftan içiyoruz. Onun sikeyim. Ölüyordum lan. Bir taraftan da ayaklarımız bu arada.
Yukarıdan birkaç kişi yukarıdan birkaç kişi bize bakıyor.
Ayaklarımız şey diyorlar amına koyayım keşke biz de buraya gelseydik falan diyorlar.
Aynen. Keyfini sikeyim sizin.
Sikimize değil dayı anladın mı?
Oğlum bu ne lan?
Ne o?
Elime bir şey oldu ama.
Kanka o şeydir ya közdür. Yani kömür, <laughs> kömür közüdür o bir şey olmaz.
Bilmiyorum. Ne közüyse ne yarramsa.
<laughs> Baba rakılarımız şurada bir yudumlayalım mı ya? Gel dayıko.
Aa içelim dayı.
Dayıko gel ya.
İçelim güzelleşelim.
Yani şu rakıların güzelliğine bakar mısın? Gelin bizi için diyor ya.
Anam.
<laughs> Ölmüyorsun değil mi kanka?
Bir kere de yürüyebilsem keşke ya.
Baboli bu nedir ya? Ne diyorsun? Ortam şahane. Her şey bahane.
Ya şöyle bir ortamda içip güzelleşmeyen yoktur ya.
Kesinlikle.
Keyfine keyif katar burası insanın.
Baba rakı da güzel ha.
Rakı harika bir rakı zaten. Ben sadece kulüp içerim her zaman.
Aktı amına koyayım. Normalde bunu içtim ya böyle ananı sikeyim falan derdim ilk yudumda.
Değil mi?
Hiç öyle bir şey yok. Bu şey diyor böyle yaş üzüm falan diyor şeyinde.
Çok güzel bir şey ya. Bu kanka kulüp rakı Atatürk'ün rakısı.
Hmm.
O yüzden ben hep bunu içerim. Ya e, Tekirdağ sarı içerim. Tekirdağ Gold.
Hmm.
Ya da e, Beylerbeyi bazen. Ama genelde kulüptür yani.
Yani Beylerbeyi hoşuma gitmişti benim. Bir kere denedim de. Bu çok bu ideal ya. Yani ideal yani.
Yeter.
Baba yiyelim o zaman biraz et falan.
Yiyelim.
Aynen bir kıyıntı yapalım şöyle rakıyla beraber. Aç karnına gitmiyor dayı ne diyeyim yani.
Yiyelim güzelleşelim.
Yani yiyelim ve güzelleşelim harika. Dediğim kadar var değil mi?
Hı hı.
Yapmışsın bu işi.
Gökhan güzel.
Değil mi? Baba biz bu biz bu şeyde varız yani. Mangal, et olayında varız yani anladın mı? Ah be bebeğim.
Kanka toprağa değiyor galiba.
Hı?
Evet, evet.
Ne bu da?
Vallahi çok tuzlu lan.
Ne bu? Şöyle patlıcanlar falanlar filanlar ekmeğin arasına gömüyorsun dayı.
Yürü yürü.
Bak şu.
Duman gitsin.
Hepsi o, hepsi o.
Sen Brawl Stars oynuyor musun?
Sen bunu yapmışsın ya.
Bu tuzsuz ama.
Tuzsuz mu? Tuz var bunda öyle.
Hmm. Çok tuz yok bunda. İlk yediğinde var.
Sonradan alışıyorum.
Sulu sulu et. Köz tadı geçmiş. Yani kömürün tadını almış. Ya işte bunu evde yapamıyoruz anladın mı? Yani evde bu köz tadı geçmiyor. Biraz tuz da lazım. Tuz, tuz atmadık çünkü. Tuzu da şimdi atacağız.
Geldi de bir dök.
Evet arkadaşlar. Ne yaptık ne ettik? Son durumu verelim.
Vallahi karnımız doydu.
<laughs>
Rakılar içildi.
Rakılar içildi. Karnımız doydu.
Aynen. Şimdi çayımızı bekliyoruz.
Emre'nin götü dondu ama biraz.
Yok kanka.
<laughs> Nereden kızı bak kanka. Yani e, güneş gittikten sonra biraz serinledi açıkçası ama. <laughs> Güzel ama salata değil mi? Soframızda şu şekilde etimiz vardı.
Zaten harbiden.
Etimizi yedik. Tavuğumuzu yedik. Siz yediniz mi? <laughs> Sen niye ölüyordun demin? He?
Aşkım dur.
<laughs> Durayım. Durdum aşkım.
Bak bakıyorum yağ var mı yok mu?
Ha ya ufak ufak sinirler var ama şöyle daha güzel şöyle.
Bak buradan daha güzel değil mi? Işık. Hı. Ama sen çok yakın çekiyorsun.
İşte böyle çekiyoruz yani. Ortam şahane. İnşallah su yükselmez. Eğer su yükselirse biz havadayız yani. Şey suyun üstündeyiz yani.
Düşünsene havada olduğunu.
Yüzdüğümüzü. Ama çok güzel ortam be. Ha, ne diyorsunuz? Güzel değil mi ortam? Beğendiniz değil mi siz de? Siz de istiyorsunuz değil mi burada olmayı?
Kıskanıyorsunuz değil mi?
Ama burada değilsiniz anlıyor musunuz ha?
Çok iyi.
<laughs> Kolun yoruyor değil mi? Ya bir de bizim şey alması lazım Emre ya.
Hı.
Ne kanka?
Böyle ufak e, ya daha hafif bir kamera almamız lazım. Bu telefonu tutmak şey yapıyor.
Vlog kameraları var şöyle tutmalı.
Sikiyor kanka. Yani şu an ya kolum böyle 10 saniye tutunca hani bu 300 kaç gram bu telefon?
Hı hı.
300'ü var bence. 300 gram var mı telefon değil mi?
Hı hı. 400 küsür.
Yani oluyor sana 3 kilo kanka.
Birisi yok. Anne yardım et.
Bebişler de burada.
Aynen bebişlerimiz de burada.
Yardım et şöyle.
El salla hadi.
Niye?
Bak el sallıyor.
Anne.
<laughs>
Çukur.
На улице.
Onlar bayağı onlar bayağı rahatladı bu arada. Bebekler çok rahatladı. Yani bu suyun sesi, cıvıldamalar, kuşlar, kurbağa sesleri falan. Yani bir şey oldular, mest oldu çocuklar. Hani kendilerini buldular.
Да не, ну зачем ты мусор кладешь?
Normaldeki doğal, doğal ortam bu. Onların.
Burada mest olmayan yoktur ya.
Hmm. Arkadaşlar ben aşkım.
Sesini çıkartayım mı?
Macera. Aşkım e, ilk önce ben gideyim orada yukarıda sizi bekleyeceğim. Tamam. Ben bir de bir şeyler
Aşkım dur. Yapılabilir. Ne diyorsun?
Kanka çok güzeldi bu.
Ha, bir 150 milyon gider ya.
Ben çok beğendim. Vodka'nın bu kadar güzel olabileceğini düşünmüyordum. Ne oldu amına koyayım?
Yok an, seni şu an e, anlıyorum yani.
Neyi anlıyorsun?
Kafanın güzel olduğunu.
Yok lan güzel değil.
Ee, Yemin ederim çok güzel.
Bir, bir bira, bir bira dört duble rakıdan sonra bunu içtik ama yine de güzel değil. Eyvallah güzel değil.
Bir de karanlıkta içtik ya. Ya bu çay neden olmadı ya?
Çay olmadı abi.
Nasıl çocuğu çay?
Çay tam kaynadı. Çayı demlerken hava zifiri karanlık oldu kalktık. Ama var ya 3 saatte falan anca kaynadı yani.
Kanka ayaklarım çok kötü biliyor musun?
Hala benim de acıyor bu arada.
Çok kötü. Yani cidden böyle hani nokta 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 böyle yanıyor yani. <clears throat> Yani en son Dinara'yı taşımam dediğim gibi çok beni bitirdi.
Aslında bu iyi bir şey mi kötü bir şey mi acaba bilmiyorum.
Bilmiyorum. Ben de bilmiyorum. Yani bunu yarın anlayacağız. Belki yarın böyle çok iyi uyanırsak hani güzel olmuş diyebileceğim yani. Anladın mı?
Değil mi? Bütün böyle negatif enerjiyi attık bence.
Negatif enerji evet evet. Yeşillik doğa. Abi hani öyle bir zaman geçti ki hani böyle su hani duru, durularak hani fark etsen bir olay yaşamadık. Sadece sakin bir şekilde durduk. Hani et falan yedik. Hani rakı içtik böyle aşırı aşırı bir muhabbet de olmadı.
Evet.
Ama zaman çok hızlı aktı.
Aktı gitti ya.
Aynen. Hani böyle hani böyle bir o pozit o doğanın o pozitifliğini aldın yani anladın mı?
Böyle doğal bir şekilde aktı gitti. Toprağa bastık.
Toprağa bastın.
Suda yürüdük.
O sert taşa bastın ayağınla. Hani farklı bir olay. O suda yürüdün. O soğuk suyu aldın. O su sesi şırıl şırıl.
Su sesi. Böyle var ya bütün negatiflik gitti ya.
Aynen. Evet. O odundaki o közü aldık yemekle. Salatalar falan. Yeni club. <laughs> Rakı falan filan derken.
Kulüp rakı birader. Yani. <laughs> Böyle özür diliyorum ama.
Eyvah gerçekten kulüp rakı bir numara ya.
Güzeldi. Ama Rus vodkası da güzel.
Bu da güzelmiş ya. Oğlum bu sonradan mı geliyor ben anlamadım.
Değil mi? Farklı bir kafası var.
Biraz önce hiçbir şey yoktu.
Güzel vodkaymış. Ben de
Siktir gerçek.